Bizans sikkeleri işçilik ve baskı kalitesi açısından Roma sikkelerinin oldukça altındadır. Bizans sikke ikonografisinde yüzler realistik değildir. Fokas, Heraklius, II. Konstans, 6. Leon, 1. Romanos, 7. Konstantinos, 8. Konstantinos, 1. Andronikos gibi bazı imparatorlar sakallı tasvir edilmişlerdir. 2. Konstans ile 2. Justinianus ilk sikkelerinde genç, sonra basılanlarda yaşlı resmedilmişlerdir. İmparatorlar sikke üzerinde ya tek başına ya da iktidarı paylaştıkları kişilerle birlikte ayakta veya otururken betimlenmişlerdir. İmparatorlar kendilerinden sonra oğullarının tahta geçmesini garantilemek için onları ortak imparator ilan ediyorlardı.